Anons, şampiyonluğa gidiyoruz. Sol şeridi boşaltın. Allah'ına kurban. Baba baba. Şampiyonluğa gidiyoruz. Sol şeridi boşaltın. Teşekkürler emniyet. Yansın ortalık yansın. Anons, şampiyonluğa gidiyoruz. Sol şeridi boşaltın. Allah'ına kurban. Baba baba. Şampiyonluğa gidiyoruz. Sol şeridi boşaltın. Teşekkürler emniyet. Yansın ortalık yansın. Anons, şampiyonluğa gidiyoruz. Sol şeridi boşaltın. Allah'ına kurban. Baba baba. Şampiyonluğa gidiyoruz. Sol şeridi boşaltın. Teşekkürler emniyet. Yansın ortalık yansın. Anons, şampiyonluğa gidiyoruz. Sol şeridi boşaltın. Allah'ına kurban. Baba baba. Şampiyonluğa gidiyoruz. Sol şeridi boşaltın. Teşekkürler emniyet. Yansın ortalık yansın.